9. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri Sayfa 65 Cevapları. Sözel, Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri Cevapları. Sayfa 65, Sözel, 1, Sümerler tarafından bulunan çivi yazısı Anadolu'da yaşayan uygarlıklar tarafından da kullanılmıştır. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? A. Anadolu uygarlığının Sümerlilere dayandığının. B. Anadolu'nun kültürel açıdan daha gelişmiş olduğunun. C. Sümerlilerin yazı tekniğine öncülük ettiğinin. D. Anadolu uygarlığının Sümerlileri etkilediğinin. E. Sümerlilerin Anadolu'yu ele geçirdiklerinin. Cevap C. İkinci Hititlere ait aşağıdaki buluntulardan hangisi bu dönemde yazının kullanıldığına kanıt olarak gösterilemez? A. Kral Hattuşili Vasiyetnamesi. B. Kral Telepinuş Fermanı. C. Savaş ilahi metinleri. D. Kraliçeye ait mühürler. E. Hitit Güneş Kursu. Cevap E. 3. Ziggurat adı verilen tapınaklar inşa etmişlerdir. Ay yılı esasına dayalı ilk takvimi oluşturmuşlardır. Tarihte ilk yazılı kanunları hazırlamışlardır. Bazı özellikleri verilen ilk çağ uygarlığı aşağıdakilerden hangisidir? A. Elam. B. Babil. C. Sümer. D. Akad. E. Asur. Cevap C. Dördüncü ilk çağda uygarlıklar arası kültürel etkileşime yol açan etkenler arasında. I. Ticari faaliyet. 2. Savaş. 3. Göç. Unsurlarından hangileri yer alır? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. Yalnız 3. D. I 2. E. I 2 ve 3. Cevap A. 5. Hitit uygarlığına ait aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Satraplık denilen eyalet sistemini oluşturmuşlardır. B. Suriye toprakları yüzünden Mısırlılarla savaşmışlardır. C. Tavananna denilen kraliçe yönetimde etkilidir. D. Kralın yanında Pankuş adında bir meclis vardır. E. Anadolu'da ilk medeni kanunları oluşturmuşlardır. Cevap E. 6. Krallar yaptıkları işleri tanrıları Haldi adına yaparlardı. Taş işçiliğinde gelişmişlerdi. Günümüzde varlığını koruyan sulama kanallarını inşa etmişlerdir.
Bazı özellikleri verilen ilk çağ uygarlığı aşağıdakilerden hangisidir? A. Frig, B. Urartu, C. Pers, D. Akad, E. İyon. Cevap B. 9. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türk Dili ve Edebiyatı, Tarih, Coğrafya, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa 65 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.